Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nde görevli Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Büşra Zuzik. Fıkıh dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Dördüncü ünitemizden devam ediyoruz dersimize. Zekat ibadetindeydik. Bugün sizlerle beraber zekat ve sadaka ile ilgili hükümleri işleyeceğiz inşallah. Şöyle hemen o zaman konumuza geçelim. Evet, neymiş zekat ve sadaka ile ilgili hükümler? Şimdi zekat verecek mükellefte aranan şartlara değinelim öncelikle. Bir insan zekat verebilmek için hangi şartlara sahip olması gerekir? Öncelikle tabii ki Müslüman olması gerekir, akıl baliğ olması gerekir, hür olması gerekir ve bunun dışında nisap miktarı mala sahip olması gerekir. Nisap ne demek? Bunu önceki derslerimizde işlemiştik. Yani bir Müslümanın zengin sayılabilmesi için sahip olması gereken miktarda mala nisap miktarı deniyordu, değil mi arkadaşlar? Evet, devam edelim. Evet, zekat verilecek malda da aranan şartlar var, bazı şartlar var. Neymiş bu şartlar peki? Biz hangi mallardan zekat verebiliriz? Malın üreyip artan cinsten olması lazım ve malın mülkiyette olması lazım. Peki ne demek? Mesela malın üreyip artan cinsten olması, işte hayvanların yavrulama, toprak ürünlerinde büyüme, artma, ticaret mallarının ise günlük hayattaki fiyatlarının artması suretiyle çoğalması. Biz buna hakiki nema diyoruz arkadaşlar. Bir de malın üreyip artan cinsten olmasının bir diğer türü de takdiri nema. Bu da işte altın, gümüş ve para gibi geçerli ve kıymetli varlıklardaki artmadır arkadaşlar. Döviz de bunlara dahildir günümüzde. Evet, bir de malın mülkiyette olması şartı var. Zekat verileceği zaman mal kişinin kendi tasarrufu altında olmalıdır. Onun mülkiyeti bulunmalıdır arkadaşlar. Şahsın mülkiyetinde olmayan bir malın zekatı olmaz. Kişinin elindeki haram mal ve paralardan da zekat gerekmez arkadaşlar. Evet, devam edelim diğer şartlarımıza. Evet, zekatın geçerli olması için bir de aranan bazı şartlar var. Tabii ki bu bir ibadet olduğu için buna bir niyet lazım. Yani zekat veriyor olmaya niyet etmek lazım. İçimizden bu niyetin geçmesi lazım. Mesela ben diyelim ki birine borç verdim. Sonrasında bu insan bunu ödemekte güçlük çekti, ödeyemedi vesaire. Ben buna desem ki o zaman bu benim zekatım yerine geçsin, zekatım yerine sayılsın. Böyle olmaz. Bizim baştan onu zekat adına niyet edip zekat olarak vermiş olmamız gerekir. Bunun dışında temlik ve taharri. Temlik neydi? Malın mülkiyetini gerekli kişiye, zekat verilecek olan kişiye nakletmek demekti. Taharri neydi? İşte zekat verilecek kişinin bulunması için, yani doğru insanın bulunması için araştırma yapmak demekti, değil mi arkadaşlar?
Evet, bir de tabii ki malın kalitesi, elinizdeki malın işte en düşük kalitesini siz zekat olarak veremezsiniz, veremeyiz değil mi arkadaşlar? Evet. Peki zengin bir Müslüman, yani nisap miktarı mala sahip olan bir Müslüman nelerden ne kadar zekat verir? Şöyle özetleyecek olursak, yani hangi türden mallardan ne kadar oranda zekat vermesi gerekir? Bunlara şöyle bir bakalım. İşte altın, gümüş, nakit para, hisse senetleri, ticaret malları gibi şeylerden 40'ta 1 oranında zekat vermesi gerekir Müslümanların. Yani buna %2,5 oranında da diyebiliriz. Bunun dışında koyun ve keçilerden eğer sayımız, koyun ve keçilerin sayısı 40 ila 120 arasındaysa bir koyun veya bir keçi zekat olarak verilir. Sığır ve mandaya baktığımız zaman 30 veya 30 ila 40 arasındaysa 2 yaşında bir dananın zekat verilmesi gerekir. Deveye baktığımızda her 5 deve için bir koyun veya keçi zekat olarak verilir arkadaşlar. Toprak ürünlerine baktığımızda burada iki durum söz konusu toprak ürünlerinde. Emek sarf edilmeyen yağmur, nehir, dere, ırmak ve kanallarla sulanıyorsa bu toprak ürünleri onda biri, yani 1 bölü 10'unun zekat olarak verilmesi gerekir. Şayet su motoru veya ücretle alınan suyla sulanıyorsa işte o zaman 1 bölü 20'si, yani 20'de biri zekat olarak verilmelidir. Peki gelelim madenler ve definelere. Madenler ve definelerde bu oran 1 bölü 5'tir arkadaşlar. 5'te 1'i zekat olarak verilir. Evet, peki zekat kimlere verilir? Yani zekat verecek kişiyi ararken neye bakmamız lazım? Hangi özelliklerinin olması gerekir? Fakirlere zekat verilir, miskinlere zekat verilir, zekat memurlarına, kalbi İslam'a ısındırılacak olanlara, kölelere, borçlulara, Allah yolunda olanlara, yolculara zekat verilir arkadaşlar. Peki zekata tabi olan mallara şöyle biraz daha yakından bakalım isterseniz. Az önce başlık başlık söylemiştik. Altın, gümüş ve nakit paradan bahsedelim. Altının nisabı 20 miskaldir arkadaşlar. Gümüşün nisabı ise 200 dirhemdir. Ya bu neye tekabül ediyor? Burada da gösteriyor. Altının 20 miskal, yani 80.18 grama tekabül ettiğini görüyoruz. Gümüşün ise 200 dirhem dediği, yani 595 gram gümüşe tekabül ediyor. Para için konuştuğumuz zaman da 80 gram altın değerine ulaştığı zaman para işte zekatını vermek gerekiyor. Evet, bu miktardan daha fazla bir kişinin üzerinde, yanında işte parası varsa bankada vesaire bulunan, bunun üzerinden bir kameri yıl geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Altın, gümüş, para, işte bu değerdeki bizim malımızın.
Bir kameri yıl geçtiğinde arkadaşlar 1/40'ı yani %2,5'u zekat olarak verilir. Peki geçelim diğerlerine, ticaret malları ve hisse senetleri. Ticaret yoluyla kar elde etmek için bulundurulan her çeşit mal zekata tabi oluyor arkadaşlar. Hangi cinsten olursa olsun ticaret mallarının değeri altının nisabına ulaşırsa artık zekatının verilmesi gerekir. Altının nisabı neydi? 80 gram altında değil mi? İşte bu değere ulaştığında artık o ticaret mallarından zekat verilmesi gerekir. Menkul kıymetler borsasında alınıp satılmakta olan hisse senetleri, tahviller, ticari bir mal kabul edildiğinden arkadaşlar bunlar da değerleri üzerinden 40'ta 1 oranında zekatının verilmesi gerekir. Zekata tabidir. Evet, gelelim hayvanlara. Koyun, keçi, sığır, manda, develer sayıca nisap miktarına ulaştığında bunlarda gram vesaire yok. Sayıca onların nisap miktarına ulaşması lazım. Az önce sayılarından da bahsetmiştik. Sayıca nisap miktarına ulaştığında üzerinden de bir yıl geçince zekatlarını artık vermek gerekir bu hayvanların. Sene başında eğer nisap miktarında bulunan saime hayvanlara, saime neydi şöyle bir hatırlayayım, sene boyunca genellikle meralarda böyle otlayan hayvanlardı değil mi? Yıl içinde satın alma veya yavrulama yoluyla başka hayvanlar da ilave olursa bu hayvanlara, o zaman yıl sonunda tüm hayvanların sayısına göre zekat veriliyor. Evet, yılın başında yeni hayvanlar ekleniyor. Bu yavrulamayla olabilir, satın almayla olabilir. O zaman bir sonraki senenin zekat verilirken o zaman bu hayvanlar da eklenerek zekat hesabı yapılıyor. Evet, zekatı siz hayvan olarak verdiğimizde bu hayvanlardan en düşüğü veya en iyisi değil de orta durumda olanı zekat olarak verilir. Peki gelelim madenler ve defineler, rikaz da deniyor buna arkadaşlar. Rikaz terimi maden, define ve hazine gibi kendiliğinden yer altında bulunan veya insanlar tarafından işte yer altına gömülüp gizlenen her türlü kıymetli maden ve eşyayı ifade ediyor. İşte zekata tabi olan bu maden ve definelerde bir sene geçme şartı aranmıyor. Elde eder etmez bunların zekatının verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Kamu arazisinden çıkarılan altın, gümüş, bakır, kalay, nikel, demir gibi ateşte eritilebilen rikazdan 5'te 1 oranında az önce de bahsetmiştik zekat alınır. Burada hem oran daha yüksek rikazda hem oran daha yüksek hem de üzerinden bir kameri yılın geçmesi beklenmiyor.
Evet, gelelim toprak ürünlerine. Buna toprak ürünlerinden alınan zekata öşür deniyor arkadaşlar. Toprak ürünlerinin de üzerinden bir yıl geçme şartı yoktur. Hasat zamanı verilir hasadın zekatı arkadaşlar. Ve diyelim ki yılda çift ürün alındı. Her hasat zamanında zekatın verilmesi gerekir. Evet, bir öşür arazisi şayet emeksiz yağmur veya nehir suyuyla sulanıyorsa az önce de söylediğimiz gibi zekat oranı 10'da 1'dir. Şayet su motoru veya satın alınan su gibi vasıtalarla sulanıyorsa o zaman zekat oranı 20'de 1'dir arkadaşlar. 20'de 1 zekat olarak verilir. Evet, şimdi bir de fıtır sadakası ve nafile sadaka çeşitleri var. Biraz onlardan bahsedelim. Sadaka dediğimiz şey insanın sırf Allah rızası için malından yardımda bulunması demektir. Sadaka çok aslında geniş kapsamlıdır. Gönüllü olarak fakirlere yapılan aslında her türlü iyiliği, karşılıksız yardımları ve harcamaları kapsıyor sadaka. Evet, çok geniş anlamda olduğunu söylemiştik sadakanın. O yüzden çeşitleri var. Şöyle çeşitlerine bakalım. Fıtır sadakası, sadaka, sadakayı cariye, vakıf, karz-ı hasen ve infak ve isar sadaka çeşitlerindendir. Evet, şimdi tek tek biraz da onları inceleyelim isterseniz. Fıtır sadakası temel ihtiyaçlarının dışında belli bir miktar mala sahip olan Müslümanların kendileri ve bakmakla yükümlü oldukları her kişi için vermeleri gereken bir sadakadır ve bu sadaka vaciptir arkadaşlar. Ne zaman verilir bu sadaka? Sizler de duymuşsunuzdur muhakkak, Ramazan ayında verilir. Ya Ramazan ayı içerisinde ya da bayram gelmeden hemen önce verilmesi makuldür. Evet, bu sadakanın nisabıysa asli ihtiyaçlardan sonra kurban için öngörülen nisap miktarı mala sahipse bir insan fıtır sadakasını vermesi gerekir. Evet, devam edelim sadakayla. Allah rızası için fakirlere, muhtaçlara karşılıksız olarak verilen şey, yapılan yardım ve harcama her türlü iyilik demektir. Burada sadece maddi yardım yok arkadaşlar. Yapılan her türlü iyilik sadaka kapsamına girer. Yani bir insanı işte gülümsemeniz mesela, değil mi, selam vermeniz, bu bile sadaka olarak sayılabilir. Evet, bu yüzden herkesin sahip olduğu maddi manevi bir şeyi ihtiyaç sahipleriyle paylaşmasını ifade eder sadaka. Sadaka kişinin imanını doğrulayan ve imanını gösteren davranışlarda bulunmasıdır.
Peki bir de sadakayı cariyeye bakalım. Sürekli sevap getiren bir sadakadır sadakayı cariye. Nafile sadakanın en güzel çeşididir. Peki nasıl sürekli sevap getiriyor? Biliyoruz ki bir insan öldükten sonra amel defteri kapanıyor. Artık sevaplar, günahlar yazılmıyor değil mi? Devam etmiyor. Ama şayet siz sadakayı cariye işlediyseniz, mesela ibadethane gibi, hastane gibi, çeşme gibi, köprü, aşevi, eğitim ve hayır kurumları yaptıysanız işte buralardan insanlar faydalanmaya devam ettikçe sizin hanenize sevaplar da yazılmaya devam eder arkadaşlar. Yani size sürekli sevap getiren bir hayır olmuş olur. Evet, sadaka-i cariye de böyledir. Vakıfa bakalım. Vakıf kavramını hepimiz aslında günlük hayattan biliyoruz. Çevremizde bir sürü insanlara yardım sağlayan, ihtiyaç sahiplerini bulup onların ihtiyaçlarını gideren birçok vakıf var aslında çevremizde. Nedir peki vakıf? Kendisinden yararlanılması mümkün ve caiz olan bir malı devamlı olarak Allah'ın mülkü kabul etmek ve gelirini Allah rızası için harcamak demektir. Yani bir malınız var, onu siz Allah rızası için vakfediyorsunuz ve o maldan kazanılan, elde edilen gelirler ne yapılıyor? İhtiyaç sahiplerine veriliyor. İşte vakıf budur arkadaşlar. İslam dünyasında dini ve içtimai çeşitli alanlarda kurulmuş olan vakıflar büyük hizmetler vermektedir. İslam tarihinde yani çok eski zamanlardan bu vakıf kültürünü görebilmekteyiz. Hala günümüzde de devam etmektedir. Peki gelelim Karz-ı Hasene. Karz-ı Hasen güzel ödünç demektir. Peki ne demek bu güzel ödünç? Yani herhangi bir karşılık beklemeden maddi sıkıntısı olan bir insana borç veriyorsunuz. Bu borca işte biz karz-ı hasen diyoruz. Ama şöyle de bir şartı var. Yani o insanı sıkıştırmıyorsunuz borcunuzu almak için. Evet, siz bu borcu ihtiyacı olup sıkıntıda olan insanı aslında kurtarmak için veriyorsunuz. Az önce de söylediğim gibi geri ödeme noktasında da o insanı sıkıştırmıyorsunuz arkadaşlar. Bu sadakadan da daha faziletlidir. Peki gelelim infak. Evet, infak. İnfak nedir? İnfak da yine bir yardım çeşidi. İnfak sadakadan farklı olarak sadece sadaka için ne dedik? Her türlü iyilik, maddi manevi. İnfak da kişinin ailesine, akraba ve hısımlarına, diğer insanlara, yoksul ve ihtiyaç sahiplerine maddi yardım yapmasıdır. Maddi yardım yaparak onların ihtiyacını gidermesidir. Evet, aile fertleri ve akrabalar arasında ihtiyaç sahiplerine öncelik vermek gerekir arkadaşlar. Bu da önemli bir nokta. Tabii ki bu daha faziletlidir. Evet, gelelim İsar'a.
İsar nedir? Müminin kardeşini kendine tercih etmesi demektir. Yani kendi ihtiyacı olduğu halde elindekini kardeşine vermesi demektir. Evet, infakın en yüksek derecesidir İsar arkadaşlar. Artık yani cömertliğin zirvesidir. Cömertlik nedir? Malının fazlasını insanlarla paylaşman demektir. İnsanlara vermen demektir. Ama İsar nedir? Kendinin ihtiyacı olduğu halde elindekini verebilmek, paylaşabilmek demektir. Evet, şimdi gelelim konumuzla ilgili sorularımıza. Evet, sorumuz diyor ki bir kimseye zekatın farz olması bir takım şartlara bağlıdır. Bu şartların bir kısmı zekat verecek kişiyle, bir kısmı zekatı verilecek malla, bir kısmı da zekatın sahih olmasıyla ilgilidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi zekat verecek mükellefte aranan şartlardan biri değildir? Evet, mükellef kişide aranan şartlardan birisi değildir diyor. Evet, bakalım hür olmak, evet hür olması gerekir, doğru. Müslüman olmak, Müslüman olması gerekir. Akıl ve baliğ olmak, evet bu da gerekir. Borç sahibi olmak, borç sahibi olmak gerekir mi? Böyle bir şart saymadık tabii ki. Malla ilgili bir durum varsa şöyle bir insan zekat verebilmesi için nisap miktarı mala sahip olması gerekir. Bundan borçları düşülür, asli ihtiyaçları düşülür değil mi? O yüzden zekat verecek kişinin de borç olması gibi bir şart söz konusu olamaz arkadaşlar. Nisap miktarı mala sahip bulunmak, evet bu da doğrudur. Cevabımız o yüzden D seçeneğidir. Devam edelim sonraki sorumuzla. Zekat ibadetiyle ilgili yukarıda verilen hükümlerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakıyoruz acaba hangisi yanlış? Bir, nisap miktarı mala sahip olmak. Evet, zekat ibadetiyle ilgili bu olmalı. Bu kimin şartıydı? Zekat verecek olan kişinin. Evet, sahip olduğu malın üzerinden bir miladi yıl geçmiş olması. Miladi yıl mı demiştik arkadaşlar? Miladi yıl dememiştik. Kameri yıl geçmesi gerekir demiştik. O yüzden bu yanlıştır. Zekatı vermeden önce verilecek yerle ilgili, yani verilecek kişiyle ilgili araştırma yapmak. Hatta buna ne demiştik? Taharri demiştik. Evet, bu da zekatla ilgili olarak hükümlerden bir tanesidir. Bu da doğrudur. Zekatı ona ehil olanlara vermek. Evet, bu da doğru. Zekat herkese verilmez değil mi? Belli şartlara sahip olması lazım. Bir kere fakir olması lazım. İhtiyaçlı olması lazım. İşte yolda kalmış bir insan olabilir. Kalbi İslam'a ısındırılacak bir insan olabilir değil mi? Yani evet doğru, ona ehil olanlara vermek gerekir zekatı. Bu da doğrudur. Şöyle bakalım hangisi yanlıştır dediğine göre cevabımız B seçeneği yalnız 2'dir. Hemen devam edelim.
İslamiyet sosyal yardımlaşma ve paylaşmayı asırlar öncesinden insanlığa kazandırmış ve netice olarak da zorunlu ve gönüllü sosyal yardımlaşma yollarıyla toplum katmanları arasındaki gelir mesafesini en aza indirerek bireyler arasında sevgi ve kardeşliğin gelişip kökleşmesine vesile olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu yollardan biri değildir? Evet, bakalım zekat, fitre, sadaka, nisap ve kurban. Bunlara baktığımızda hangisi bu yollardan bir tanesi? Eminim hepiniz kolayca cevaplayabildiniz. Zekat da, fitre de, sadaka da, kurban da bunların hepsi aslında bir anlamda yardımlaşma çeşididir. İnsanları birbirine kaynaştıran, aradaki yardımlaşmayı, birlik ve beraberliği sağlayan ibadetlerdir aslında. Nisap neydi arkadaşlar? Bir zenginlik ölçütüydü. Bir Müslümanın zekat verebilmek adına sahip olması gereken zenginlik ölçütüydü. O yüzden tabii ki cevabımız D seçeneğidir. Evet, hemen sonraki sorumuza devam edelim. Evet, Numan Bey 2019 yılının sonunda sahip olduğu malların zekatını hesaplamak için önce aşağıdaki listeyi hazırlamış, sonra da kontrolünü sağlamak üzere ilçe müftülüğüne gitmiştir. Ancak müftülüğe gittiğinde bazı yerlerde hata yaptığını fark etmiştir. Zekata konu olan malın cinsi, miktarı, birim fiyatı, toplam değeri, zekat oranı, sahiplik süresi ve zekatı burada tabloda gösterilmiş. Sorumuzda diyor ki buna göre Numan Bey vermesi gereken zekat miktarını hesaplarken hangi türlerde yanlışlık yapmıştır? Evet, bakalım burada 1, 2, 3, 4, 5 tane türümüz var. Acaba hangisinde yanlışlık yapmış? Şöyle tek tek inceleyelim isterseniz. Evet, altın, elinde 120 gram altını var. Birim fiyatı da 300 lira. Tabii şu kısımlar böyle birazcık matematik hesabı, bunları hızlı geçebiliriz. Şöyle baktığımızda 120 gram altın zaten 80 gram üzerinde zekat gerekiyordu. Evet, doğru, zekat verilebilir bunun için, değil mi? Birim fiyatı 300 liraysa toplam değeri de 36 bin lira. Doğru. Altında zekat oranı neydi? 40'ta 1'di değil mi arkadaşlar? Bu da doğru. Sahiplik süresi, yani üzerinden bir yıl, bir kameri yılın geçmesi gerekiyordu. Bu da doğru. Hesapladığımız zaman bu toplam değerin 40'ta 1'i 900 liradır. Bu da doğru. Burada bir hata yapılmamış. Nakit paraya bakalım. Toplamda 160 bin liralık bir nakit para var. Nakit parada da zekat oranı 40'ta 1'di. Doğru. Sahiplik süresi evet bir yıl geçmesi gerekiyordu. Şöyle baktığımızda 160 bin liranın zekatı 40'ta 1 4 bin liradır. Bu da doğru.
Üçe bakalım. Zeytin, yani zeytin ekmiş, hasat zamanı zeytin elde etmiş çiftçimiz sulu tarımla yapmış, yani su harcayarak yapmış. Demek ki sulu tarım dediğimiz bu. Yani doğal yollardan, işte yağmurla, nehirle vesaire değil de para harcayarak, emek harcayarak suyun elde edilerek sulandığı bir tarım çeşidi. 30 ton elde etmiş. Birim fiyatı da 5 liraymış. 150 bin liralık toplam değerde malı var. Bunun 20'de 1 miydi? Şöyle düşünelim. Tarım ürünlerinde arkadaşlar hatırlarsanız sulu tarım olduğunda evet 20'de 1'di. Yani suyun masrafı çiftçiye aitse bu 20'de 1'di. Doğru. Bir hasat dönemi. Evet, bunda bir yıl değil de bir hasat dönemi geçmesi gerekiyordu. Her hasat dönemi verilmesi gerekiyordu. Şöyle baktığımız zaman 20'de 1 7500 liradır. Bu da doğru. Evet. Buna da artı atalım. Bunlarda hata yok. Şimdi diğerlerine bakalım. 4'e. İncir, susuz tarım. Yani su, yani tabii ki su kullanılıyor ama doğal yollarla, işte yağmurla, nehirle vesaire derken su için ekstra para harcanmıyor diyebiliriz. 5 ton ve birim fiyatı 5 lira. Şöyle baktığımız zaman toplam değeri 25.000 lira. Zekat oranında baktığımızda hata yapılmış arkadaşlar. Çünkü susuz tarımla elde ediliyorsa, yani siz su için ekstra masraf yapmıyorsanız bunun onda bir olması gerekirdi değil mi arkadaşlar? Evet, bir hasat dönemi bu doğru ama tabii ki burada bir hata yapıldığı için buna eksi atalım değil mi? Burada bir hata yapılmış oranda. Koyuna bakalım. Koyun 80 koyun, evet 40 üzeri koyunu varsa zekat vermesi gerekir. Zekat oranı 40'ta 1 midir? Hayır değildir. 40'ta 1 olsa 80 koyuna 2 koyun vermesi gerekir. Neydi burada? 40 ile 120 arasındaysa koyun sayısı bir tane koyun vermesi gerekirdi. 2 tane koyun değil arkadaşlar, değil mi? Burada da hata yapılmış. O zaman şöyle 4 ve 5'in bulunduğu E seçeneği bizim cevabımızdır. Evet, böylelikle sorularımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı bir yayın olmuştur. Görüşünceye dek bir dahaki dersimizde kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.